Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün aradığınız video ayağınıza geldi diyebilirim. Bugün sizlerle beraber Instagram'daki takipçilerimizi tek tıkla şifre vermeden yükseltebileceğiz arkadaşlar. Görüyorsunuz ki bizim kendi hesabımız yirmi dokuz bin seksen, yirmi dokuz bin dokuz yüz seksen yedi takipçimiz var. Şimdi bunu otuz bin yapacağız. Arkadaşlar ben genelde hep takipçi gönderiyorum. Dün de biraz gönderdim. Gördüğünüz üzere geliyor, herhangi bir sorun yok. Şimdi video içerisinde yine göndereceğiz. Peki nasıl yapıyoruz? Anabinance nokta com sayesinde öncelikle sistemin link açıklama kısmında var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Bizim öncelikle sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Direkt kayıt ol kısmına geliyoruz. Arkadaşlar şöyle bir şey de sizlere söylemek isterim. Sistemi iki yıldır sabit olarak kullanmaktayım. En eski videomuza girip bakın, yine bu sistemi göreceksiniz. Yani güven konusunda hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Direkt Google ile kaydınızı oluşturabiliyorsunuz. Gmail hesabınızda anında kaydınız oluşuyor. Ya da sisteme uygun herhangi bir kullanıcıya da girip e-posta, telefon ve şifre girerekten anında üyeliğinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Hemen girişimizi yaptık. Arkadaşlar bakıyoruz ki sistem ileri seviye gelişmiş bir sistem. Neden? Hemen böyle uzaktan baktığımızda sıradan bir sistem olmadığını kendimiz de görebiliyoruz. Abi aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketleri var. Yani paket fiyatları da o kadar ucuz ki birazdan göreceğiz, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bir bakiye ihtiyacımız olacak. Bakiye ekleyeceğiz. Telefondan giriyorsanız sağ üst köşede üç çizgi var. Direkt basıp bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, papara, kripto ödemeler mevcuttur. Herhangi birini seçip tutarı girdikten sonra telefon numaramızı girip bakiye ekle basıyoruz. Ve bakiyemiz anında ekleniyor arkadaşlar. Kategoriler kısmından direkt Instagram takipçi bulacağız. Sadece takipçiye bakmayın. Beğeni var, yani izleme var, her şey var. Instagram'a dair her şey var arkadaşlar. Yani ben sizlere gönül rahatlığıyla önerebiliyorum. Sizler de gönül rahatlığıyla dilediğiniz gibi gelip burada alışverişinizi yapabilirsiniz. Eğer ki yani bakıyoruz ki Instagram takipçi konusunda birçok paket var. Mesela Türk var, Türk kadın erkek var, Türk garantili var, yabancı ve yabancı garantili var. Bana kalırsa burada Türk garantili alın, bin adet iki yüz altı T L. Daha e, garantili düşüş olmuyor ve gelen takipçiler hepsi Türk arkadaşlar. Daha ucuzları var, takipçi yabancı işte bakıyoruz e, bin adet kırk yedi T L böyle böyle gidiyor arkadaşlar, kırk dört T L. Ben yani genelde biraz şöyle bir şey söyleyeyim. E, şey, Türk garantiliden sonra, evet Türk garantiden sonra genelde aldığım paket budur arkadaşlar. Link yerine direkt kullanıcı adımızı giriyoruz. Bunları yaparken de hesabın açık olması gerekecek, bilginiz olsun. Bir yirmi adet mi? Evet, yirmi adet deneme amaçlı gönderelim. Siparişi ver dediğimizde anında siparişimiz alındı arkadaşlar. Ne alıyorsak alalım. En fazla iki, bilemediğiniz üç dakika içinde geliyor. Zaten birazdan gelen takipçileri sizlerle beraber de göreceğiz. Eğer ki sistemle ilgili bir sorun yaşarsanız direkt destek sistemine gelip konu mesajı yazar, mesajı göndere basarsınız. Anında sizlere dönüş sağlanır. Bakalım takipçilerimiz geldi mi? Tamam, dediğim gibi genelde iki üç dakika içinde geliyor arkadaşlar. Herhangi bir bekletme, iptal etme söz konusu dahi olamaz. İsterseniz şöyle bir şey yapalım. Bakalım bir son bir defa. Tamam, şöyle bir şey yapalım. Videoyu durduralım. Kendi videomuzu durduralım. Ee, takipçiler gelsin. Takipçilerin geldiğini görelim. Ondan sonra videomuzu tamamen kapatırız.
Dostlarım, videomuzu kapatır kapatmaz anda takipçiler geldi ve görüyorsunuz otuz bin takipçimiz olmuş. Ee, bizler yirmi adet gönderdik, yirmiden fazla geldi. Bu da müşterilerine gerçekten yani değer veren bir sistem olduğunu göstermek adına görüyorsunuz otuz adet takipçimiz gelmiş durumda. Kaçırmanızı asla istemiyorum. Açıklama kısmında link var. Videomuz buraya kadar da bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım hoşça kalın.